Bu. İsim vermeme lüzum yok. Beni çağırdılar. Hocam biz Saadet Partiliyiz. Biz seçimde geliyor. Bütün gücümüzle sizi destekleyeceğiz. Kendilerinin hocaları da kendilerine bu tavsiye yaptı. Hocanın izinden ayrılmayacaksınız. Ben hastayım, meşgul olacak durumum yok. Siz bunları yapacaksınız dedi. Seçimler geçti, geçen seçimler. Bunların mahallelerinin sandığının sonuçlarını aldık. Yüzde elli A K P'ye oy vermiş, yüzde onu Saadet Partisi'ne oy vermiş. Öncülerini çağırdık, gelin bakalım buraya. Size hocanız bu tavsiyelerde bulunduğu halde neden böyle hareket ettiniz?
Evet.
Ne dediler biliyor musunuz? Dediler ki efendim Cumhuriyet mitinglerini gördük. Bu milyonluk adamlar Halk Partisi'ni desteklerse, tekrar o karanlık devirlerin içerisine girersek buna dayanamayız. Halk Partisi'nin gelmemesi lazım. Buna karşı bize bir kalkan lazım. Bu kalkan olarak Saadet Partisi bizim partimiz. Başımızı kesseniz biz Saadet Partisi'ne ayrılmayız. Ve fakat Saadet Partisi'nin şu andaki oy durumu itibariyle barajı geçip geçmeyeceğinden şüphemiz var. O zaman söylediler. E kendimizi emniyete almak için doğru bulmadığımız halde, yeterli bulmadığımız halde, canlı kuş değil, samanlı kuş olduğunu bildiğimiz halde A K P oyumuzu verdik. C H P gelmesin diye, A K P'yi beğendiğimiz için değil. Dedikten sonra başka bir şey söylediler. Dediler ki efendim, bizim bildiğimiz inancımıza göre ehveni şerle amel etmek diye bir kaide vardır. Ancak bu kaide her şey şer olursa bu şerlerin en hafifiyle amel edilir. Fakat bir hak oldu mu hakkı tutma mecbursunuz her şey. Yani siz ilim sahibi insanlarsınız. Ehveni şerle amel edemezsiniz. Hakkı tutma mecburdunuz. Saadet Partisi'ne oy verme mecburdunuz. Hata ettiniz. Evet hata ettik dediler. Ancak biz kabahatliyiz. Fakat sizde kabahat yok mu?
Sizin için değil mi?
Bizim için evet. Siz Halk Partisi'nin gelmemesi için A K P'nin dışında bizim önümüze güvenilir bir alternatif koyduğunuzda o alternatife oy vermedik. Böyle bir şey var mı? Bu alternatifi kim koyacak? Avam mı, havas mı? Sizin koymanız lazım. Asıl görevini yapan sizsiniz dediler. Şimdi o görevi yapıyoruz.